İşte klasik bir Edirne görüntülerinden özetler. Şurası işte Edirne'nin Meriç'i ve Mimar Sinan'ın köprüsü. Bu köprü aynı zamanda karşı taraf Edirne sayılır. Bu taraf o Karaağaç denilen sel geldiğinde buralar ilk başta buraya zarar veren bölge. Saçma oldu ama biraz öyle. Bu da Emirgan Çay Bahçesi. Buranın belki en güzel çay bahçesi. Nehir kenarında. Ben de zamanında 2005'teki baba eski günlerimde burada bayağı bir hafta sonları gelip oturduğum yerde. Şimdi sabah değil öğlen ama saat oturasım da yok. İçeride aslında güzel bir hava var ama ben formsuzum. Hiç girip çay içmeye falan niyetim yok. Bu da işte bizim Edirne'nin diğer yerli halkının, esmer olan yerli halkının mekanlarından biri. At arabaları, at arabası mı? Ne diye, ne denirdi lan buna? Her neyse. Güzel yani, küçük bir şehir olmasına rağmen vakit geçirilecek bir yer. En azından bak turistler var, İstanbul'dan gelenler, Bulgar'dan ve Yunan'dan gelenler var. Bir şehirde hareket var yani. Bugün Eylül'ün 8'i sanırım. 8 mi 9 mu oldu? 8. 8 Cumartesi. Hava bulutlu gibi. Bulgar arabası. Buradan İstanbul falan pişman işte böyle yani.